Görmedim. <laughs> Aman Büyükşehir Belediyesi Ankara Halk Ekmek diye de <laughs> konum bırakmış videoya. O Simay mıydı? Şevval gibi hatırlıyorum. Aa. Simay mıydı o? Simay Çelik miydi o? Yanlış hatırlıyorum o zaman peki.
Sevgili Ankara halkına şunu söylemek istiyorum. Siz bir dakika. Sizin sıfatınız ne? Nedir? Hiç kimsenin ekmeğiyle oynamıyoruz. Ekmekle oynayan şerefsizdir. Tekrar söylüyorum. Salı günü saat masaya çık tepin istersen, ben o gün görmüyorum. Grup başkan vekilleri görsün. Çok enteresan bir şey oldu. Benden önceki belediye dönemine de ret vermiş oldunuz. Yani kendi döneminizdeki belediye başkanınıza ret veren herhalde ilk meclis bu meclis oldu. Onu bir hatırlatayım. Ya ben susturuyorum ya. Fazla konuşuyorsun. Ertelemeyi etmem. Derdik. Sizin ayrıcalığınız nedir? Evet, mikrofonu kesin arkadaşlar. Benim haricimde olan şeyler beni hiçbir zaman bağlamaz. Taksi açmıyoruz. Güle güle buyurun. Buyurun.
Cevap verin. Ben bitireyim, ondan sonra söyleyeyim.
Söylüyorum işte. Peki sen bitir, ben söyleyeyim.
Ben diyorum ki Sayın Başkanım.
Bu kadar rezil olduğunu bilmiyordum, açıkçasını söyleyeyim. Ben ertelenmesini oyluyorum arkadaşlar. Ertelenmesini kabul edenler. Bana mı öğreteceksin olmaz ya? Ben ertelenmesini oyluyorum arkadaşlar. Ertelenmesini kabul edenler. Evet diyorum ya. Ben de sana evet diyorum. Ben sana söz vermedim. Konuşamazsın. Ve söz verildiğinde süresini ve zamanını belirlemek yetkisi başkana aittir. Dolayısıyla yetti. Yetti, ben karar veriyorum. Karar veren benim, oyluyorum. Şimdi ne yaptınız diye sorarken sevgili Ankaralılar alışmışlar. Hiç diyor kurdele kesmediniz. Ben öyle düşünmüyorum. Ben öyle düşünmüyorum. Gördüğünüz gibi herkes kendine demokrat. Konuşamazsın.
<laughs> Kendine demokrat.
Konuşamazsın. Al mikrofonu o zaman. Benim ağzımı mı tıkayacaksın Ali İhsan Bey?
<laughs> Ya.
Sayın Başkan. Benim nasıl yöneteceğime sen karışamazsın. Yalancının mumu yatsıya kadar ya. Mansur Yavaş bağlatmıyorsa işte o zaman ağzınızı açıp istediğinizi söyleyeceksiniz. İçine düşeceğiniz adam namusluysa, çalışıyorsa şerefsizi işine başlatırız. Başkasının lafıyla hareket etmeyin. Önce belediye başkanına sorun. Biz görevimizi yapıyoruz.
Ses.
Yazılı olarak cevap verecektir. Namus şeref sözü verdiysek sonuna kadar tutacağımızdan da hiç kimsenin şüphesi olmasın.
Oho.
Bundan kaç para çıktığının hesabını veriyoruz. Şov yapmıyoruz, reklam yapmıyoruz. Diye tek genelge çıkaran belediye başkanı benim ya. Ne diyorsun sen?
Yazık nasıl sinirlendim.
Hak işe sorsana.
Sayın Başkan.
Hak işe sor bir dakika.
Sayın Başkan.
Bir dakika. Hak işe sorsana.
Sayın
Veya uyduruk açılışlar yapıp bazı şarkıcıları getirip devasa paralar
Ya önünde de hep kolonya ya. Müthiş.
vermiyoruz. Böyle bir usulümüz yok.
Şimdi yok konuşma. Yazılı sordun, yazılı gelecek. Devam et. Devam edin.
Yok konuşmayın.
Devam edin. Geçin önerge. Yok. Önce insan hayatı, sonra insan sağlığı ve kentin öncelikleri. Ankara halkının önceliklerinden başka hiçbir yatırım düşünmüyoruz.
Ay.
Duruyorduk. Ne oldu? Açsana ağzını şimdi. Ne oldu? Basbayağı bağırırım. Neyle hitap ediyorsun? Bakın başkanım. Neyle itham ediyorsun? Mümin Bey uzatmadan.
Siniri krizi geçirmiş ya. Başkanım.